Demirli motor yatta yangın çıktı. İtfaiye ekipleri yangına müdahale ederken alevler yan tekneye sıçradı ve 3 milyon lira değerindeki iki tekne tamamen yandı.
Karadan ve denizden müdahale edildi, yanan teknelere su sıkıldı. İstanbul Bebek'teki iki motor yat alev alev yandı. Yangını görenler itfaiyeye haber verdi. İtfaiye ekipleri karadan, Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü ekipleri de denizden müdahale etti. Alevler kısa sürede tüm yatı sardı. Yangın yan tekneye de sıçradı. Ekipler yangına su ve köpük sıkarak müdahale etti. Yangın bir saatlik çalışma sonrası kontrol altına alındı. Piyasa değeri 3 milyonu aşkın iki tekne tamamen kullanılamaz hale geldi.
İzmir'de.